Tam tersi hepsinden.
Pandemi döneminde her seneye göre tabii biraz daha az gerçekleşmekte. Bir geçmiş yıllara kıyasla baktığımızda doluluk oranlarımız %50, %60'larda hafta içinde giderken hafta sonunda da doluluk oranımız %90'lara çıkmakta. Hatta %100'e yakın. Tabii burada mevsim normallerini de göz önüne almak lazım. Pandemi dönemini göz önüne almak lazım. Dünyadaki insanların seyahat isteğini, potansiyelin azaldığını düşünmek lazım. Hepsini değerlendirdiğimiz vakit ben her şeyin normal olduğunu düşünüyorum. Çünkü bizim gurbetçilerimiz daha özellikle Almanya'dan daha geliş olmadı. Ama diğer Avrupa ülkelerinden, İngiltere'den, Fransa'dan, İsviçre'den, Hollanda'dan gelişler var. Ha, önümüzdeki süreç için Almanya'dan da çok rezervasyonlarımız var. Bayramın çok hareketli olacağını, bayram sürecinin çok iyi bir şekilde kapatılacağını düşünüyorum. Ve bütün tesislerin bayramda dolacağını düşünüyorum. O şekilde de hazırlıklarımızı yapıyoruz. Benim beklentim çok iyi. Bayramda çok iyi olacağına inanıyorum. Ve bütün turizmci arkadaşların da o şekilde hazırlanmasını, hepsine iyi sezonlar, iyi işler, iyi bayramlar diliyorum. Tüm arkadaşlarımızın da Dikkatle, dikkatle bu işe özen göstereceğini düşünüyorum. Biz turizmciler olarak öncelikle gelen misafirlerimizin sağlığı önemli. Gelen misafirlerimizin sorunsuz bir şekilde tatilini yapıp gitmesini sağlamak için bütün gücümüzle kullanıyoruz. Bütün gücümüzle ona çalışıyoruz. Gelen misafirlerimizi güzel, sağlıklı bir şekilde tatilini yaptırdığımız vakit biz daha çok mutlu olacağız. Bu sene de geçen seneki gibi de biraz az kazanacağız. Yeter ki hepimiz sağlıklı olalım. Hepimiz pandemi dönemini en güzel şekilde atlatalım. Temennimiz de bu.
Kurban Bayramı ile ilgili şimdilik %50 rezervasyonlarımızı almış durumdayız.
Hı hı.
İnşallah 15 gün içinde tamamını doldurmayı planlıyoruz.
Peki efendim, gurbetçilerimiz geldi mi? Bayrama gelinecek olan.
%10 gibi gurbetçi geliyor. Şu an daha gurbetçilerle ilgili hiçbir şey belli değil.
Şimdi o caminin yapıldığını biliyorum. O caminin yapılınca dışarının duvar yapıldı.